Evet arkadaşlar, duyu organlarına geçelim. Duyu organlarında reseptörler vardır. Yani çevreden gelen uyarıları algılayan yapılar. Bunlar dış reseptörler ve iç, yani vücudumuzun içindeki algılayıcılar, bir de dış ortam, çevredekileri algılayan dış reseptörler. Dış reseptörlere bakalım. Foto, ışığı, mekano, mekanik dokunma, kemo, kimyasal, termo, ısı. İç reseptörler kan basıncı, vücut pozisyonu gibi içsel uyarılara duyarlı reseptörler de vardır. Bunlara iç reseptör denir. Foto ışığa duyarlı, gözde bulunur. Mekano basınç, dokunma, harekete duyarlı, deride ve kulakta bulunur. Kulakta da bir sıvı hareketinden kaynaklanan, dalga hareketinden kaynaklanan bir mekanik etkiyle ses algılanır. O anlatacağız. Kemoreseptör kimyasal maddelerle uyarılır. Dilde ve burunda bulunur. Termoreseptör sıcaklığa duyarlıdır, deride bulunur. Evet, gözden başlayalım. Gözün dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka. Yani diğer isimleri, sert tabakanın latincesi sklera, damar tabakanın koroid, ağ tabakanın retina. Yani bunları Türkçelerini vermeyebilir. Oradan bilin diye yazdım. Şimdi buradaki en içteki tabaka sinir hücrelerinin olduğu tabaka. Özellikle renkli görmeyi sağlayan sinirler bu sarı benek dediğimiz kısımdadır. Bu tarafta ise karanlıkta renkli siyah beyaz görmeye yarayanlar vardır. O yüzden sarı beneğe düşmeyen görüntüler net algılanamaz. Şimdi kör nokta dediğimiz bir şey var. Bu bütün buradaki sinirlerin toplanıp gözden çıktığı bölge olduğu için burada sinir hücresi bulunuyor. Eğer görüntü bir şekilde burada odaklanırsa görüntü oluşmaz arkadaşlar. Kör nokta, yani görüntü burada olacak, kör olmuş olsun, hiçbir şey göremezsin. Evet, şimdi bu genel olarak dıştan içe tabakalarını gördük. Sarı beneğin ne olduğunu gördük. Damar tabaka adı üstünde damarlar var. Yani gözü besleyen kan damarlarının olduğu kısım. Sert tabakada gözü koruyan en dış tabaka. Şimdi bu tabii ki bu ön tarafta bu tabakalar yoktur. Bu tabakalar farklılaşmıştır. Mesela en dıştaki sert tabaka burada saydamlaşmıştır. Bombe yapıp saydamlaşmış. Ve neyi oluşturmuştur? Korneayı oluşturmuştur.
Onun içinde damar tabakadan bakın iris dediğimiz, hani gözün renkli kısmı dediğimiz kısım vardır. Şuralarda. Bu da tabii ki bu kısımlar birleşmemiştir. Bu ortası açıktır. Yani gözün içine giren bir boşluktur. Buna göz bebeği diyoruz. Hemen göz bebeğin arkasında ışığı kırıp sarı benekte odaklamaya çalışan, odaklayan mercek dediğimiz bir yapı var. Esnek, kalınlaşıp inceliyor ve buraya görüntüyü odaklamayı sağlıyor. Evet, sonra burada kirpik cisim dediği işte bu merceğin incelip kalınlaşmasını sağlayan yapı, kaslar. Evet, içi ise gözün iç kısmı ise camsı sıvıyla dolu. Bu sıvıyla küre şeklinde oluyor, bu sıvı basıncıyla. Bu iris dediğimiz hani göz bebeği ve şu yapının ön tarafına ön oda, bunun arka tarafına, şunun arka tarafı merceğin olduğu bu kısma arka oda denir. Evet. Evet, duyu burada sarı benekte bulunan bölgedeki hücreler büyütülmüş. Işık buradan geçti. Yani görüntü buraya düştüğü zaman şu şekilde hücreler bulunur. Koni hücreleri ve çubuk hücreleri. Koniler bakın renkli görmeyi sağlayan sinir reseptör hücrelerdir. Çubuklar ise siyah beyaz görmeyi sağlar. Görme sinir hücreleri. Evet, şurada algılayıcı epitel hücreler, bunlar da sinir hücreleri. Retinada oluyordu bu bölge biliyorsunuz. Pigmentli epitel denen bu kısım var altında. Bu sinirlerin bağlandığı, toplandığı. Biliyorsunuz bunun arkasında da damar tabaka vardı. Evet. Evet, bu görselde de göz kaslarını görüyoruz. Gözü sağa sola, yukarı aşağı oynatan kasları görüyorsunuz. Göz yaşı bezlerinin olduğunu görüyorsunuz. Buradan göz yaşları dökülüyor. Göz bebeği iristeki dairesel kaslar kasılırsa daralır, ışınsal kaslar kasılırsa genişler. Evet, ayrıntılı bir şey. Bu yine sorarlarsa burada ekledim ben ama fazla ayrıntıdır diye düşünüyorum.
Şimdi bu şekilleri inceleyelim. Bunu vermişiz çünkü göz uyumu burada mercekte ve göz bebeğinde uzağa ve yakına bakarken gerçekleşen bazı uyumlar var. Bakalım, uzak cisimden gelen ışın. Genelde uzak cisimden geldiği için paralele yakındır gelen ışınlar. O yüzden paralel ışığı normal kırdık diyelim buraya. Peki yakından gelenler böyle dağınık gelir. Şimdi ikisini kıyaslayalım. Dağınık geleni odaklamaya çalışacağız. Paralel geleni odaklıyoruz. Tabii ki paralel geleni çok kırmanıza gerek yok dağınığa göre. Dağınık geleni mesela böyle dağınık gelen burada paralel gidecektir. Ama biz onu ne yapmak istiyoruz? Arkada odaklamak istiyoruz. İşte mercek dağınık geleni kırabilmek için daha da kırıcı olmak zorunda. O zaman şişkinleşir. Ama uzaktan gelen öyle çok dağınık ışıklar değil, paralel ışıklar olduğu için odaklamak daha kolay olduğu için çok kalınlığını çok arttırıp şey yapmak, kırması gerekmez. O yüzden uzağa bakarken mercek incelir, yakın noktaya bakarken mercek kalınlaşır. Kırıcılığını arttırmak için. Burada görüntüyü burada odaklayabilmek için. Buna göz uyumu denir. Göz uyumu sadece mercekte mi olur yakın uzağa bakarken? Hayır, göz bebeğinde de olur. Bakın, göz bebeğinin çevresindeki o renkli kısım, iris dediğimiz kısım, dairesel kaslar kasılınca daralıyormuş. Peki ne zaman daralır? Eğer gözüme çok ışık geliyorsa, yani böyle bir çok ışık geldiğinde bir parlama yapıp görüşümü engelleyecektir. O yüzden göze gelen ışık miktarını kısarız. Bu göze genelde yakın bölgeden gelen ışınlar daha güçlü gelir. Uzaktan daha zayıf ışık gelir. Dolayısıyla ışık zayıfsa daha çok ışığı alıp daha net görebilmek için göz bebeği ne yapacaktır? Açılacaktır. Ama yakındaki bir cisme baktığımızda yakındaki cisimden gözümüze çok miktarda ışık gelir. O yüzden bu da görüntüyü netleştirmek için göz bebeği ne yapacak? Daralacak, küçülecektir. Çünkü çok fazla ışık görüntüyü bozacak, parlamaya neden olacak. Sanırsam uzak yakın cisimlere bakarken göz bebeği ve mercekteki değişimleri anladık.
Şimdi göz kusurlarını görelim ama şu miyopu hipermetrop görmeden önce yaşlılıktan kaynaklanan bir durum var, ona bakalım. Yaşlandıkça göz merceğinin esnekliğinin bozulması durumunda gözün uyum yapma yeteneği azalır. Az önce söylediğimiz gibi. Ve yani bu uyum merceğin şişkinleşip incelmesi olayı, onu demek istedim. Uyum yapma yeteneği azalır ve presbitlik adı verilen göz kusuru ortaya çıkar. Bu durumda ışık az kırılacağından görüntü retinanın arkasına düşer, arkasında oluşur. Bu kişiler yakını rahat göremez. Bu kusur da ince kenarlı mercekle düzeltilir. Evet arkadaşlar, presbitlik yaşlılıktan kaynaklanan göz merceğinin uyum yeteneğini kaybetmesinden dolayı yaşanan bir hipermetropluk durumudur. Yakını görememe durumudur. Evet, şimdi yakını görememenin kusurlarından birini söylemiş mesela. Merceğin az kırıcılığını kaybetmesinden kaynaklandığını. Bunun tabii bir de gözün küresel şeklinin bozukluğundan da olur. İki sebebi vardır. Onları da burada açıklayalım. Burada bir tanesini vermiş. Şimdi miyoptan başlayalım. Miyopa göze gelen ışınlar. Bakın. Mercek çok kırıcı davranıyor. Aşırı kırıcı davrandığı için odak noktası sarı beneğin önüne düşüyor. Önüne düştüğü için, burada odakladığı için görüntü burada bulanık oluşur. Önüne düştüğü için. Demek ki miyop kusurda, bak ben şuradan aklınızda kalabilir. Miyopla hipermetrop birbirinin tersidir. O yüzden ikisini kıyaslayarak gidelim. Miyop kelimesi kısadır. O yüzden ışınlar kısa düşer. Odaklayacağım sarı benek geride kalır. Peki biz odak noktasına geriye almamız için burada fizik bilginiz gerekiyor arkadaşlar. Fizikte mercekleri göreceksiniz. Kalın kenarlı dağıtır. Evet, eğer çok kırıcı bir merceğimiz var ve mercekle bu işi düzeltemiyorsak, o zaman gelen ışınları dağıtırsak o da kırıcılığını değiştiremiyor ya. Dağılan ışığı daha geride odaklayacaktır. Bu mercek bilgisinden şey yaparsınız. O zaman kalın kenarlı mercekle bu durumu halledebilirim. Işığı dağıtırsam kalın kenarlıkla bu daha geride odaklayacak ve sarı beneğin üstüne düşecektir. Zaten onun da derecesi ne kadar kalın, ne kadar dağıtması gerektiğini göz muayenesinde çıkıyor. Bunların da dereceleri var biliyorsunuz. Yok 0,5, 0,1, 1, 2 diye. Evet, bir sebebi mercekten dedik. İkinci bir sebebi de göz küresinin üstlerden basık, önden arkaya doğru uzaması sonucu doğar. Mesela mercek normaldir, kırıyordur, uyum da yapıyordur, şişip kalınlaşıp buraya odaklıyordur ama Göz küresinin bir anatomik bozukluğundan da kaynaklanabilir. Üstlerden basık ve eksen boyunca uzaması sonucu geride kalır. O mercek normal odakladığı noktada odaklıyor. Sorun değil. Bakın mesela şu nokta nokta olan yerde olması gerekirken göz küresi arkaya doğru oval bir şekilde almış olabilir. Evet, bu durumdan da kaynaklanabilir arkadaşlar. İki söz konusu. Bir mercek, bir de gözün şekli. Aynı şeyi hipermetrop için düşünelim. Mercek çok ince ve çok fazla, çok ince oldu mu kıramaz. Kalınlık olunca kırar. Şimdi ince olduğu için fazla kıramıyor. O yüzden de görüntünün odak noktası sarı benin arka tarafında bir yerde oluştuğu için burada bulanık bir görüntü oluşuyor. Evet, birinci sebebi merceğin fazla kıramaması ve görüntüyü burada odaklayamaması. Sarı benin arkasına. Bakın ismi uzun. Uzun olduğu için odaklama noktası uzakta odaklıyor. Daha arkada. Yani miyopun gücü yetmiyor. Hipermetropun ise çok arkaya kadar gidiyor. Hani o miyop kısa odaklıyor. Hipermetrop uzak noktada odaklıyor. İsimlerin uzunluğundan tutun. Peki bunu ikinci sebebini de söyleyelim. Mercekten dolayı olabilir kıramamasından. Bir de mercek normal çalışıyordur, odaklıyordur. Ama göz küresi bu sefer arka ve önden basık, üst, altta ve üste doğru uzamış olabilir. Bu şekilde bir ovalleşme olabilir. O yüzden göz merceği normal kırıyordur. Normal gözün küresi budur. Ama bu göz şeklinin bozukluğundan dolayı bir türlü oraya odaklayamadı, denk getiremedi olur. Şimdi gelelim <clears throat> ince kenarlı. Şimdi biz ne yapıyorduk? Mercek üzerinden şimdi çok kıramıyorduk arkada. O zaman buna ikinci bir kırıcı eklersek burada bir kez kırılır. Bir daha kırıldığı zaman ön tarafa odaklamış oluruz. Sanırsam anladık. Astigmatlık ise merceğin yüzeyinin pürüzlü olması, yani bu düzlüğünü kaybetmesi durumunda bulanık bir görüntünün oluşması. Bu aynı şekilde en dış kısmındaki korneanın da pürüzlenmesinden kaynaklanabilir. Merceğin de böyle pürüzlü pürüzlü olmasından kaynaklanabilir. Işık buraya pürüzlü yüzeye geldiğinde saçma sapan dağılır ve bir noktada görüntüyü odaklayamaz. Bütün göz küresine dağınık gider ışın. İşte bu durum silindirik, yani ince ve kalın kenarlı mercekler karışımından silindirik mercek denen ayrı bir mercekle düzeltilir.